AnanimusFM'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Tekkit. Tekkit Lite. Şimdi büyük ihtimal soruyan bir soru onu cevaplayayım. Yani pek izleyicimiz olmasa da diyeyim. Hexxit nereden devam etmedi? Hexxit devam edecekti. Arkadaşın şu laptopun hard diski bozuldu. Yani hard diski falan yenilediler. Bilmem format attılar. Gitti Hexxit falan. Mert Sandras'ı yapacaktı. Saçma olduğunu sildik. Bunun öyle olmaması dileğiyle. Başlayalım. Options. Onu ayarlıyız sanırım. Peki. Single. Şunları sil. Silebiliyor muyuz? Sildim lan. Geçen gün silememiştim. Neyse. Survival options. On. On. Don. <laughs> İyi. 48 geçe başladım diyeceğim. Hadi iyi bir yerde başlat lütfen. İyi.
Seç bul bir şey keklik belki 75 sene denesen ne olur hevesin elimde boğulur orası neresi
5 sene ne olur hevesin benim doğrudur. İse burası tersine doğrudur. Neyse kapa. Ha, bura kendim oynadığımda yaptım yerler, onu da sileyim. Remove, keep, keep, remove. İyi. Bonus sesimizi açalım. E3 tab çıktı. Kır bakalım. Ha bir de şey. Ne? Bugünün 22'si. Bugün boş, o yüzden çektim. 28-29 Nisan yaklaşıyor bildiğiniz gibi. Yani ders çalışmamız gerek. SBS'ye gireceğiz daha. Yani büyük ihtimalle biz gireceğiz. Şu an diyecek pek bir şey yok. Yani oynuyoruz. 19, 19, yo 20, saat 8'i 48 geçiyor lan. Neyse boş ver. Yarın kutlamalara gideceğim. Bebe gibi. Böyle bayrak falan yok şaka. Sadece gideceğim. Dolaşacağım öyle. Sıkıldım ya. Yapacak bir şey yok kanka. Kardeş de yok benim. Tekim ben. Hepinize göre iyi ama bence kötü. Hani bir yandan iyi. Genellikle senin istediğin oluyor. Kardeş şey yok. Ama kardeş olmayınca çok sıkıyor lan. Hani aşırı sıkılıyorsun. Eyo lider bas. Ha bu arada şey. Rap hip hop dinlerim. Hani şeyim o. Müzik stilim. Son 3 yıldır falan. Anıl Göre sabaha kadar sikip dursun birbirini. Cool rap gibi ne? Oğlum ben ne yapıyorum şu an? Açıklar mısınız birini? Ha tamam. Bir an şaşırdım. Sıkın farklı geldi.
Videonun başına dediğim gibi inşallah bu Tekkit'te Hexxit gibi olmaz hani. Bir videoda bitmez. Ya bizim eski kanal iyiydi. İsmi çok farklı geldi. Ya bana öyle geldi. Sonra Mert'e karar verdik. Onu kapayalım dedik. Bunu açtık. Hani ilk videoyu izlemediyseniz söyleyeyim. Onu da bahsetmiştim sanırım hatırladığım kadarıyla. Abi jungle şeyin hiç toplayasım yok. Normal yok mu? Şu normal gibi. İyi de burası sadece yaprak var kanka. Burası şimdi bitmez. Hiç uğraşamam. Şuradan çıkacağım. Yanardağ. Neydi modun adı? Red. Bir şey reddi sanırım. Ya da red bir şeydi. Ne lan modun adı? Modun adı. Modun adı ne? Options. Yok, burada modlar yok, şimdi uğraşamam. Love. Tek kötü çok güzel duruyor. Pep pep. Biri anlatsana. Anlatsanıza. Bir Türkçe mi iyidir? Çok iyidir. Biri anlatsanıza diyecek kadar iyidir. Yok la harbi iyi. Kaçtı ortalama, 91 miydi? Öyle bir şeydi. Ha beyler, bugün deneme sınavı olmuşuz. Oy. Ben girmedim sınava, ben onu söyleyeyim. Sınav bana girdi. Kanka. Oğlum matematikten 7 yanlış mı? Ne var lan? Yani ciddiye alamadım. <laughs> İsim falan yazıyor, editör yazıyor. Hoca fark etti. Kitapçı işaretlememişim. Onu söyledi. Düzelttim. Yani kitapçı işaretlemem pek bir şey değiştirmedi. 20-28 yanlış var zaten. Bununla o aynı mı? Öyle gibi duruyor. Evet. Oy. Şimdi oraya git bir saat. Bununla odun toplayıp ev yapacağım bu videoda. Diğerinden madene geçeceğim. Ondan sonra artık endüstriyel craft'ımız başlasın. Şunun birini alsana. Şunu da ver de yine de. Şöyle alalım. 3 tane koy. Nasıl koydu ona? Bana 2 tane var. İdi. İdi. Bug'da kalmış ha herhalde.
Evet ne olur. Ah, rubber, rubber, rubber. Şu tri tiple onlar... Tri tip. Ben gidiyorum. Kapa. Tri tiple onları toplayayım. Odunları da keseyim. Evin önüne bir yere tarla falan yaparım. Şunu al. Ya biri bana makas versin. Kır ya, uğraşamam şimdi. Şunu da al. Ha şey. Hitman çekecektim. Absolution. Murat abi izleyince gaza gelmiştim. Masa üstünde çalışıyor arkadaş. Ama masa üstünde kasıyor. Laptopta yaptım. Laptopta ne oluyor? Şöyle bir sorun var. Açılmıyor oyun. Baktım internette Windows 8 D'ye kurun bilmem ne falan diyor. Oyunu 4 kere kurdum. Hiç uğraşamam D ile kurmakla bir daha dedim. Tek çekiyorum ben dedim. Hatırlandım bilgisayara. İşte sonra. Görüyor musunuz? Drop shit batarya kırar beli. Gapostli. İlhan Peri. Lan normal odundan çok rubber'ımız var şu. Evet. Yo. 46 47. Etmedi lan yanlışlıkla. Evet. Evet. Şu Minecraft'ın müziği çok sinir bozucu ya. Dur az kısayım. Son yüzde şunu. Tam iyi böyle. Ben onun tri-tip'le niye... Oğlum ben buna niye durmadan tri-tip diyorum ya? Tri-tip'le niye bunu alıyorum? Sanırım yine aynı derim. Neyse. Tri-tip'le alınca 2-3 tane gelme ihtimali var. Böyle kırınca bir tane geliyor. Yani tri-tip o işe yarıyor. Tri-tip'ine. Ha, balta yetmiyor. Oğlum tahta balta nedir lan? Buraya kursam mı ki evi? Beyler yer arıyorum. Şimdi videoyu uzatmak istemiyorum. Yer arıyorum. Çöle mi kursam? Koruyor mu lan çöle? Ha, yan tarafında şey varmış, dur. Çöle gitmeyelim hiç. Az bir yer zaten. Çölde değil. TRTP pandım. Bak şurada çok iyi ama etrafta hiçbir şey yok.
Bunda şu var mıydı? Neydi ismi? Ha bu 1.7.4 müydü? Neydi? Neydi lan? Mejah mıydı? Mejah. Yok Majeh. 1 20 50. Yokmuş tamam. Efekt yokmuş. Şura boş olsaydı çok efsane bir yer olurdu da. Şuraya koyuyorum. Gel buraya. Şurada daha iyi. Ama etrafta maden yok. Yine bileceğim bir yer olsun. Ya şuraya kuruyorum o zaman ben. Kurmuyorum oraya ya. Bap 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 bap. Ha bu videoyu intro ile uğraşamayacağım beyler. Intro yapasım geldiğinde yaparım. Bunun altında bir ihtimal maden vardır. Ben o yüzden buraya kuruyorum ki orada vadi var. Yani buraya kuruyoruz. Vadi değil mi o? Mağaraymış. Sanırım. Devam var mı bunun kanka? Bura yok. İyi de mağaranın devamı yok ki. Şşş. Ya ne olacak ya? Kuruyorum ben buraya. Game mode 0. Al şunları. Bunları da çevir. Bura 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 bura. Evle sanayi ayrı yapacağım. Ya da önceden kendine yaptığın gibi bir şey vardı. Birleşik ama ortada tünel gibi bir şey var. Oradan geçiyor falan. Kır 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 kır. Break break break. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Ev için bu yeter. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Çünkü buraya ev yapacağım. Laboratuvar diyorum. Sanayi değil. Yatak falan koyacağım yani, bir şey yok burada. 10 dakika oldu. Ve biz hala ev kuramadık. Videoyu 20 dakikada bitirmeyi düşünüyorum. Akşam oluyor ya. Kuzu sesi var. Kuzu, kuzu. Heh. Çok işime yarasın şu an.
3. Bir tane dekorasyon için alayım. Ki oradaki şeyi alamadım. Oradakini alamadım işte, anladınız. Neyse 4 yeter yani. Şimdi dekorasyona gerek yok zaten. Abi bilinçli mi yapıyorsun? Kır şunu ya. Böyle böyle. Yok, yamuk oldu. 305. Ha bu arada şey. Bionic Commando diye bir oyun vardı, hatırlıyor musunuz? Mert onu çekecek. Tahminimce. Müsait olduğum zaman işte. 6 gün kaldı lan sınava. Ciddiye almamız lazım. Şimdi beyler burada konuşacağım tekrar. Hani hayatımız şu sınava bağlı diyebilirim. Kötü aldın ne olacak? Kötü bir liseye gideceksin. Kötü liseye girince ne olacak? Kötü alışkanlar olacak. Onlar olunca ne olacak? Hayatın bok gibi olacak. Öyle olunca. Yok yani hayat yok. Az çalışarak daha iyi bir liseye gitmek varken. Niye biz gidip en kötü liseye gidelim? En kötü liseye gidemem de. Gitmem zaten eğer öyle bir liseye kazansam. Yok tahminimce. Kesin bir şey konuşmuyorum. Oğlum ben niye bugün bu kadar failim lan, üstüne koyuyor her şeyi. Abi sen uzak dur be. Sen hiç o şeyim yok şu an. Nerede o? Kusura bakmayın beyler. Gel kanka. Sen şöyle bir gel, kuytuya çekeyim seni. Come. Come ya. Hayır! Ama burada niye patlıyorsun ki? Arada böyle yaparım, hile falan demeyin bana. Hile de yap demeyin. Demeyin, istemiyorum ben. I don't want this. Do you understand me? Ha, İngilizce çok severim bu arada. Böyle arada konuşurum falan. Düştüm. Ya bir de bu Creeper'ın patlattıkları blok vermemiz kötü. Burayı nasıl kapayım şimdi? 8 blok mu? Neyi kapıyorum ben?
Ah. Yarısı açık. Şu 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 şu. Pap. Madapıp. Nasıldı, böyle miyiz? Şimdi şunu koy, bu uyu, sabah işlere devam edeceğim.
Ne diyorsam o, ötesi
Berisi yoktur. Tüm kariyeriniz benim için intro.
introdur. İçim hep rahat ki
Şunu kapa, ezan okunuyor lan. Şimdi sen gel. Şu köşeye geç. Sen bana şunu ver. Ya dur, öyle yapmamız lazım zaten. 3 tane de şundan ver. Varmış ki lan taş. Deseniz oğlum. Peki o zaman. Burayı M'e basıyoruz. Waypoint diyoruz. Add diyoruz. Ev diyoruz. Ok diyoruz. Back diyoruz. Set home diyoruz. Sonra the camera keep inventory. True diyoruz. Spawn point diyoruz. Hazırlıklıyız tamam. Hiç sorun yok. Yani hatırladığım kadarıyla. Evin içinden mi kassam acaba? Yok, öyle yapmayacağım. Demin şu arkadaşın olduğu yere gitsek mi? Küçük mağara gibi bir şey var diye. Hadi oraya gidelim hadi. Kardeşlerim hiç bulaşmayacağım size. Siz de bana bulaşmayın. Lütfen. Dinlese olmaz değil mi zaten? Patla ha. Mal. Yarım kalacak. Kopur açtın, sağ ol. Eyvallah. Hadi sen de patla. Blok veriyor işte. Daha iyisi var. Şu marble'ları toplarım belki ileride, evi ondan yaparım. Güzel duruyor çünkü. Neyse şimdilik toplamayacağım. Skeleton sesleri gelmeye başladı kulağıma. Tekrar diyorum. Gerçi burada madene geçtim ama. Ben 48 geçe başlarım. 12, 17 dakika olmuş. Burada tam madene inmem. Biraz topluyorum zaten. Az sonra videoyu kaparım. Belki diğer bölümde ben ardından çekerim. Ki onu düşünmüyorum öyle yapacağımı. Bunu bugün ayın 22'si 22.4.2014 saat 9'u 5 geçiyor. Çok iyi bir saat be. Yani çok kötü bir saat. Hani anladınız ne demek istediğimi. Biniş ana. Devam olsun lütfen. Buranın var gibi duruyor. Kömür, coal. Coal.
Hadi beyler, inanıyorum, yapabilirim. Yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim. Zorlasam olur. Göt. Nerede o checkpoint? Yok mu lan? Ya of. Dead pointleri göstereydi neydi? Ne tarafa gittim hatırlamıyorum çünkü. Şöyle gittim sanırım demin. Ha, hatırladım, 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 hatırladım. Şuradan bir yerden aşağı indim. Nereden ama? Buradan mı? Yes. I'm Far East. Yes, alright. Hayır. Bir dakika, ben orada kömürleri toplayıp bitiriyorum videoyu. Ama başta şu. Sen kim öldürüyordun? Bir vuruşa gitti la. Acıdın la. Yazık la. Yapmayın la. Ne çok la kullandım la. La değil artık, lan diyorum. Ama o da çok kaba oluyor. Neyse. Şimdi lan desem zaten bırak. Bak şunu da görmüşken toplayayım hazır. Bu Fraps bölmez videoyu inşallah. Bak ikidir böyle oluyor. Assassin's Creed 4 çektim kanka. Grafikleri değiştirin diyor. 5'e ayırmış videoyu. Heh. Bir bitmediniz la. Şunu toplayayım, bitireceğim. Yeter bu kadar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkürler. Neyse işte. Abone olmayı, subscribe'lamayı, bilmem neyi beğenmeyi falan unutmayın. Aşağıda Face sayfamızı vereceğim. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.